Her iki oyundan birinde fiyat konuşuyor olmak ülkemizin oyun ekonomisi adına can sıkıcı olsa da insan konuşmadan duramıyor. Çünkü bundan bir hafta önce hayatımda oynadığım en pahalı ve aynı zamanda en kısa oyunla tanıştım. Neyle tanıştım? Call of Duty Black Ops Cold War ile. Call of Duty serisinin yeni FPS oyunu kendisi. Orijinal Black Ops'u çok seven bir oyuncu olarak merak ettiğim bir oyundu. Trabzon Havalimanı'nda geçen kısa bir bölümü vardı. Aksiyon şahane duruyordu. Meraklıydım yani. En sonunda oyunun inceleme kodu geldi ve oynadım. Üstüne üstlük de bitirdim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Ama önce bu videoya destek olan XPG'ye teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi yeni cicilerimiz var. Bu görmüş olduğunuz klavye XPG Summoner isimli bir klavyemiz efendim. Şöyle bir kutusundan da çıkaralım. Alt tarafında böyle bir bileklik desteği barındırıyor. İstemeyenler direkt bileklik desteği olmadan da kullanabilir. Şurada sesi ayarlayabildiğiniz bir tekerleği var. Gayet güzel. Bu bileklik desteğimiz de mıknatıslı bir bileklik desteği. Tabii tahmin edebileceğiniz gibi ışıklandırmalı zaten. Şuradaki şeylere baktığınız zaman bu ışıklandırmanın çıktığı yerler belli ediyor kendini. Bunu XPG'nin Prime yazılımından ayarlayabiliyorsunuz ışıklarını. Şöyle yansın, böyle yansın gibi. Klavye üzerinde ilave USB portumuz da var bu arada. İhtiyaç duyanlar için bir alternatif olacaktır. Şu alüminyum gövdesi gayet sağlam. Şöyle taş gibi bir gövde. Burada da XPG Primer isimli bir gaming mouse'umuz var. Yine RGB gördüğünüz üzere zaten. Bunu da bir kutusunu bir açayım bakayım. Mouse'umuz burada efendim. XPG Primer isimli ürünümüz. Yan tarafları böyle tırtıklı ki kavradığınız zaman daha iyi kavrayabilirsiniz diye. 12.000 DPI'lik optik bir sensörü var kendisinin. Aynı zamanda 20 milyon tıklama ömürlü Omron tuşlara sahip bir mouse kendisi. Ve son ürünümüz de özellikle oyuncuların çok tercih ettiği bir ürün. Bu mousepad bayağı uzun, bayağı büyük bir mousepad.
Mousepad, evet.
Yani böyle
Aslında mousepad mi diyecektim de sonra dedim ki ya mousepad için bu kadar büyük bir kutuya gerek var mı?
çünkü ürün gayet büyük. <laughs>
Zaten çok kaliteli bu. Ben bunun üzerinde yoga bile yapılır.
Bunun ışıklandırması da var.
Ha, şuradan bir şey mi?
Yani bunu ışıklandırmalı yapabiliyorsun istersen. Aynen öyle.
Evet.
Aynı zamanda sıvı dökülmesine karşı, böyle çizilmeye karşı falan dayanıklı bir yüzeyi var kendisinin. Yani bunun esprisi o zaman şöyle bir dokun bak.
Yok, çok güzel. Dokusu falan çok güzel. Ben bunu beğendim.
Ürünle alakalı kampanyalı fiyatlar var. Şu anda kampanyalı fiyatlar açıklama kısmında linkten bulabilirsiniz. Haberiniz olmuş olsun efendim. XPG'ye teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Call of Duty Black Ops Cold War. Hani geçen bir video atmıştım ya kanala Spider-Man Miles Morales ile alakalı. 5 saatte biten DLC kafasında bir oyun için bu fiyat çok fazla demiştim. Kendisinden özür diliyorum ve sözümü <laughs> geri alıyorum. Çünkü 3-4 saatte biten bir Call of Duty oynadım ben az önce. Şaka değil abi. Sanırsam oynadığım en kısa Call of Duty hikayesine sahip oyun Cold War. Bu kadar kısasını daha önce oynamış mıydım hatırlayamadım. Oyun bittiğinde şok oldum desem abartmış olmam. Aynı böyleydim. Nasıl taklit yapabilirim? Mesela şöyleydim. Lan. Hani bitince verdiğim tepki buydu. Ve ben bu oyunu PlayStation 5'te oynadım. Neden PlayStation 5'te oynadığımı söyleyeceğim. Ama önce oyunun fiyatını yansıtayım karşınıza. Tada! 700 TL. Üstelik bu Super Ultra Edition falan değil abi. Normal standart PlayStation 5 sürümü oyunun 700 lira. Bugüne kadar oynadığım net en pahalı oyun kendisi. Para vermedim tabii, inceleme kodu geldi ama baktığın zaman kıyası en pahalısı bu. Yani bir hayal edin abi, Call of Duty hikayelerinin hastasısınız. Baydınız 700 TL'yi, aldığınız oyunu ve 4 saat sonra kredi ekranına bakıyorsunuz. Ne hissederdiniz lan? Bu noktada şunu söylemeden geçmeyeyim. Tabii ki de bu oyunu insanların hikayesinden çok multiplayer için oynadığını biliyorum. Yani bu oyunun hikayesi için 700 TL verecek varsa şimdiden geçmiş olsun diyorum kendisine. Ha ben alırım 300 saat boyunca online oynarım akarım diyorsanız 700 TL bölü 300 saatten hesapla, fena değil.
300 saat oynarsan hakkını vermiş olabilirsin, evet. Ancak ben multiplayer tarafında bir expert olmadığım için, dahası multi oyunlarla hiç aram olmadığı için hikaye tarafına baktım ve bu videoda bundan bahsedeceğim. Sonrasında da neden bu oyunu PC'de ya da Xbox'ta değil de PlayStation 5'te oynadığımı anlatacağım. Aslında şu PlayStation 5 mevzusunu aradan çıkarsam daha iyi olur hemen. Oyunu bu konsolda denememin tek bir sebebi var abi. Sadece tek bir sebebi. O da şu DualSense olayını merak etmem. Daha önceki videolarda dediğim gibi PlayStation 5'in yeni kontrolcüsü DualSense hem titreşim tarafında hem de tetik tarafında devrimsel teknolojik özellikler barındırıyor. Fakat bu devrimselliği görebileceğimiz, test edebileceğimiz pek fazla oyun yok elimizde. Call of Duty ise çıkmadan önce dedi ki biz PlayStation 5'te anlaştık, DualSense'e özel bir kontrol şeması çıkarttık. Ben de o yüzden merak ettim, acaba konsolda nasıl çalışıyor bu tetikler diye. Hani daha önce demiştim ya size bu tetik tuşları oyunun durumuna göre sertleşip yumuşuyor falan diye. Ha işte bu yeni Call of Duty oyununda, yani Cold War'da kullandığımız her silah için farklı bir tetik hissiyatı eklenmiş. Bunu anlatması gerçekten zor biliyorum ama geçen internette bir video gördüm. Bunu direkt yapmış adam, test etmiş. Koyuyorum buraya abi. Bakın nefis basit gösteriyor işi. Her bir silah için ayrı bir basış sertliği var. Hatta bir susayım ben, sesini de duyun. Şu olaya bakar mısınız ya? Bak sadece basış değil abi, titreşim hissiyatı da üst düzeyde. Bu açıdan PlayStation 5'teki FPS oyunları oyunculuk alışkanlığını değiştirebilecek potansiyeli barındırıyor. Diğer oyunlarda da güzel örnekler var kullanım açısından ama Call of Duty'ye biraz cuk oturmuş gibi bir durum var. Tabi sırf bu hissiyatı görmek için 8300 TL artı 700 TL ödeme yapmanıza gerek var mı? Yok. O kadar da değil. Yine de fiyatlardan bağımsız olarak bu DualSense'te Call of Duty'nin birleşimini övmem gerekiyor. Çünkü güzel. Yani fiyatından bağımsız evet iyi. Gelelim oyunun içeriğine. Black Ops Cold War son zamanlardaki Call of Duty oyunlarına göre en çok yenilik barındırmaya çalışan oyun olmuş. Hatta şöyle söyleyeyim, galiba ilk kez bir Call of Duty oyununun ana hikayesinde bulmaca çözdüm. Bak bulmaca diyorum, şaka yapmıyorum gene. Aynı zamanda bu oyunda bir diyalog sistemi de var. Bayağı diyalog abi, bu da şaka değil. Ve bu diyaloglarla birlikte oyuna seçimler eklenmiş. Basbayağı oyunun sonunu etkileyen bir seçim sistemi var. Ha ne kadar etkiliyor oyunun sonunu derseniz her şey çok etki etmiyor. Ama yaptığınız bir iki kritik seçim oyunun sonunu doğrudan değiştiriyor. Garip şeylerden bahsediyor gibiyim değil mi? Seçimlerle değişen bir Call of Duty hikayesi falan enteresan. Bunun dışında da hakikaten güzel dizayn edilmiş birkaç bölüm var. İnsanın kafasında kalacak bölümler. Videonun sonundaki spoiler kısmında bundan da bahsederiz. Kontrolü size bırakan bölümler bunlar. Oyunun size bir sonraki adımda ne vereceğini kestiremediğiniz bölümler. Ve bir de yan görev sistemi var. Misal bir bölüme girdiğinizde oyun size diyor ki şurada bir ajan var. Tutsak alınmış, istersen o ajanı da kurtarabilirsin ama kurtarmayabilirsin. Tamamen sana kalmış. Küçük bir harita içerisinde yer alan bir yan görev gibi düşünün. Hatta oyun bir yerde çok enteresan da bir şey yapıyor. Hitman'e dönüşüyor. Hani gizli gittiğimiz var ya, suikast yaptığımız o Hitman. Şöyle abi, öldürmeniz gereken birini nasıl öldüreceğinizi siz seçiyorsunuz. Oyun size birden fazla yol sunuyor. Bu yollar adamı zehirleyebilmek, adamın üzerine suç atabilmek, kaza süsü verilen bir ölüm sahnesi hazırlayabilmek, böyle yollar. Siz de bu yollardan birini seçip yapıyorsunuz bu işi. Daha önce de her Call of Duty oyunu enteresan şeyler deniyordu kendi içerisinde böyle sinematik aksiyon bazında ama bu biraz daha farklı olmuş tümünden.
Fakat o kadar çok deneysel fikri ortaya atıp bir de bunları yapmaya çalışınca oyunun süresi kuş kadar kalmış. Maalesef Call of Duty oyunlarının en büyük handikapı da bu. O kadar seri üretim bir oyun ki Call of Duty, iki yeni şey deneyelim dediklerinde zamanları yetmediği için çözümü oyunun süresini düşürmekte buluyorlar. Halbuki istedim lan, uzun bir aradan sonra bir Call of Duty oyununu daha fazla oynamak istedim. Deneysel bölümler güzel güzel olmasına da aksiyona doyamadık be arkadaş. Yani sıkmak istedim biraz daha. Sanki bir demo oynamış gibi hissediyorum kendimi. Ubisoft bazen abi böyle, evet Ubisoft alakasız bir firmadan bahsediyorum. Bazen böyle yaptığı oyunların demosunu oynattırıyor bize. Daha önce Assassin's Creed'le Watch Dogs Legion'u oynattırmıştı. Oynattırdıkları zaman da 3 saate yakın test ettirdiler. Bakın test için 3 saat oynamaktan bahsediyorum. Ben burada 3 saatte oyunu bitirdim lan. Tamam canım, bir Call of Duty oyunu gidip 50 saat sürsün demiyorum. Öyle bir beklentim de yok ama şunu en azından bir 7 saate falan çıkarın abi ya. Ama çıkarmayacaklar. Çünkü bu oyun uzun vadede her zaman multiplayer tarafında parayı götüren bir oyun oldu. Hatta bu multiplayer aşkına rağmen inatla hikaye kastırmaya devam etmeleri de güzel iş. En azından komple salmadılar hikayeyi. Tabii şöyle bir detay da var orada. Daha önce hikayesiz çıkarttıkları bir Black Ops oyunu vardı. Black Ops 4. Diğer oyunlara nazaran deli gibi satsa da Call of Duty serisi açısından hüsran bir satış adedine ulaşmıştı. Activision satışlardan memnun kalmamıştı o zaman. O başarısızlığın ardından bir daha hikaye modu olmayan oyun çıkartmayalım demiş olabilirler. Şöyle bir toparlarsak hani ne olmuş diye. Sinematik aksiyon açısından Call of Duty'ler bence son 2 yıldır iyi iş çıkarıyorlar. Temel oynanış mantığı yıllardır aynı kalsa da aksiyon filmi içerisindeymişçesine bir deneyim yaşatan oyun yok etrafta çok. Bunun en tepe örneği olmaya devam ediyor Call of Duty. Grafikler güzel, çevre detayları falan da hoş. Ancak bazı yan karakterlerin bazı yerlerde yüz modellemeleri bayağı leş olmuş. Neden bilmiyorum. Bakın burada bir yan karakter 10 numara gözükürken burada karakterin kaplamaları evde unutulmuş gibi. PlayStation 5 tarafında DualSense'le uyumlu çalışması nefis. Bu da takdire şayan. Yeni bir şeyler denemişler. Sinematik aksiyona derinlik getirmeye çalışmışlar. Hepsi tadımlık olaylar olsa da bu zaten abi Call of Duty'nin olayı. Her şeyi tadımlık bırakması. İşin geri kalan kısmında ise en büyük eksi benim için oyunun fiyatı ve süresi. Yapılacak yan görevler falan var ama asıl olay ana hikayedir benim için. Ve bu açıdan son yılların en kısa hikaye modunu barındırıyor kendisi. Bir eksi de Call of Duty olması işte abi. Şimdi çok saçma bir yorum diyeceksiniz biliyorum ama şöyle söyleyeyim. Önceki Call of Duty'leri sevmediyseniz bunu da sevmeyeceksiniz. Hani seriyle ilgisi olmayanların ilgisini çekecek bir olayı yok. Belki DualSense ilgi çekebilir ama o da PlayStation 5 sürümüne özel bir durum. 700 TL eder mi? Online oynamayacaksanız etmez. Hatta online oynayacaksanız da etmez. Hiçbir oyun 700 TL etmez, etmemeli. O oyun GTA 6'da olsa, Elder Scrolls 6'da olsa, Witcher 4'te olsa, Cyberpunk'ta olsa 700 TL etmemeli. Ama herkesin ekonomik gücü, herkesin maddi gücü farklı. Bir oyuna 700 TL vermeyi kafaya koyduysanız, paranız da varsa diyecek bir şeyim yok benim. Bana sadece bunun standart haline geliyor olması çok garip geliyor o kadar. Spoiler kısmı. Spoiler sallamayan arkadaşlar için ek bir parantez yapmak istiyorum. Çünkü oyunun bir bölümünü gerçekten çok beğendim. Biraz böyle Stanley Parable esintili bir bölüm bu. Oyunun sonlarına doğru ana karakterimizin anılarına giriyorlar. Bayağı anılarına abi ve yaşadığı bir olayı hatırlamasını sağlamak istiyorlar. Vietnam'da savaştasın diyor anlatıcı kişi. Oradakilerle savaştın diyor. Sen de o sırada anlatıcının ağzından olayı dinlerken savaşıyorsun. Silahı aldın etrafa sıktın diyor. Sen de silah alıp etrafa sıkmaya başlıyorsun. İşin hoş düşünülmüş tarafı şu. Bir yerde anlatıcı diyor ki yol ikiye ayrılıyordu. Sen de sağ alt taraftaki patikadan gidiyordun. Tabi anlatıcı bunu diyor ama kontrol sizde olduğu için sağ taraftan gitmeyebiliyorsunuz. Her meraklı oyuncunun yapacağı gibi ben de sağdan değil soldan gitmeye karar verdim. Ve soldan gidince anlatıcı bir anda bunun böyle olmaması gerekiyordu diye şaşırdı.
Tam o Stanley Parable kafası işte burada devreye giriyor. Anlatıcı devam ediyor, sonra aşağıya ip kullanarak iniyorsun diyor ama inmeyebilirim. Ben de inmedim. Anlatıcının dediklerine ters düştükçe oyun garip hallere bürünmeye başladı. Ve bu sekans kendini tekrarlaya tekrarlaya bir 20 dakikaya yakın sürdü. Herhalde bugüne kadarki en psikodelik Call of Duty bölümü bu bölüm olabilir. Örneğini verdiğim Stanley Parable kadar sürpriz barındırmıyor içerisinde ama zaten öyle bir imkan da yok yani. Fakat yine de bir Call of Duty oyununda böyle bir bölüm görmek beni acayip şaşırttı ve eğlendirdi. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Bölümün tamamını merak ettiyseniz netten bir bulun seyredin yani. Enteresan. Anlatıcı bir şey diyor. Sen farklı bir şey yapıyorsun. O sırada şaşırıyor. Böyle olmaması lazım. Bir daha yapın. Her şeyi kurgulayın falan. Böyle bir ortam garip bir hal bürünüyor yani. Hoşuma gitti. Değişik bir bölüm olmuş. Görüşürüz. Bu videoda gösterdiğim ürünlerle ilgili linklerin açıklama kısmında olduğunu tekrar hatırlatayım. Kolay gelsin. Herkese iyi haftalar dilerim efendim.